Yeni bir araştırma, Mars'ta yaşam arayan bilim insanlarının bakması gereken en uygun yerin, eski bir çamur gölü olabileceğini gösteriyor. Araştırmacılar, Oxia Palus dörtgeninin Hydraotes Kaos alt bölgesine odaklanmak gerektiğini ileri sürdü. Oxia Palus dörtgeni, Mars üzerinde sıfır ile kırk beş batı boylamı ve sıfır ile otuz kuzey enlemini kapsayan bir alan. Buradaki Hydraotes Kaos'ta ova şeklinde eski bir çamur gölü olduğu düşünülüyor. Bu çamur gölündeki çökeltiler, yaşamın kanıtlarını saklıyor olabilir. Hydraotes Kaos'a yer alan ovalar, eski akifer malzemelerine eşsiz bir bakış açısı sunuyor. Önemli miktarda suyu depolayabilen ve yeterince hızlı taşıyabilen geçirimli jeolojik birimlere akifer deniyor. Bu ovaların, kaynak akiferlerin hemen üzerindeki havzaya çıkan çamurdan oluştuğu düşünülüyor. Hedefe yönelik bir keşif fırsatı. Mars'ta yaşam arayışının en önemli zorluklarından biri, devasa bölgelerdeki farklı kaynaklardan gelen çökeltileri ayırt etmek ve sınıflandırmak. Hydraotes Kaos'taki çamur gölünün düz bir havza olmasının, bu keşfi kolaylaştırabileceği düşünülüyor. Burası Mars'taki yeraltı su kaynaklarının incelenmesini basitleştiriyor, karadan tortul kayaç örneğine rastlama riskini azaltıyor ve Mars'ın jeolojik geçmişine yeni bir pencere açıyor. Ayrıca bu havza, Mars'ın yüzeyiyle daha doğrudan bağlantılı. Araştırmacılara göre Mars gerçekten de eskiden yaşanabilir bir gezegen olmuşsa, burası yaşam koşullarını diğer bölgelerden daha uzun süre korumuş olmalı. Gökbilimciler, yaklaşık dört milyar yıl önce Mars'ın manyetik kalkanını kaybettiğini ve yüzeyin güneşin radyoaktif ışınlarıyla kavrulduğunu tahmin ediyor. Ancak doğru koşullar altında basit yaşam formları, yer altında da varlığını sürdürmüş olabilir. Bu çökeltiler o döneme ya da daha sonraki dönemlere ait yaşamın kanıtlarını barındırıyor olabilir. Mars'ın yer altındaki yapılar, dünyadaki yaşamın tarihi boyunca devam eden, yaşanabilir koşulları içerebilir. Bunu hatırlamak önemli.